Arkadaşlar, ilk önce size şey diyeceğim. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Hadi videoya başlayalım. İlk önce çift hesaplaşma modunu seçiyoruz. Hangi karakter alalım? Herkes hangi karakteri istiyor? Herkes Ali istiyor. Tamam o zaman. Hadi Ali'yi alalım sizin için. Ve başlıyoruz. Arkadaşlar, şu an başlıyoruz. Arkadaşlar, böyle rakipler geldi. Biraz zorlar bizi. Ama olsun. Biz de onları zorlarız. Sonuçta biz de zorlanacak karakterleriz.
Az tableti yaklaştırdılar.
Şu an artıya dalıyoruz.
Oğlum öyle deme lan. Sürekli kanalımıza abone olun falan de.
Evet.
Kanalımıza
Lütfen kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Neyse. Şimdi hesaplaşmaya kaldık. Şunu da alalım. Ve aldık. Şimdi sıramız bitti. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın.
Bir dahaki bölüme görüşürüz.
Bir dahaki bölüme görüşürüz.